Merhaba İzle Öğren değerli kanal takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Gökberk Demirci'nin sessizliği bozuldu, büyük ayrılığın ardındaki sürpriz. Tüm detaylar haberimde. Haberlerime geçmeden önce kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalımı takipte kalın. Bir dönem ekranların en çok konuşulan çiftlerinden olan Gökberk Demirci ve Özge Yağız, İlişkilerinde yaşanan iniş çıkışların ardından yeniden gündemde. Uzun süredir ayrılıklarının ardından sessizliğini koruyan yakışıklı oyuncu Gökberk Demirci, sonunda sessizliğini bozarak ilişkileri ve yeniden bir araya gelme süreciyle ilgili samimi açıklamalarda bulundu. Bu açıklamalar dergi dünyasında bomba etkisi yarattı. Ünlü çiftin aşkı, birlikte rol aldıkları dizinin setinde başladı. Ekrandaki uyumları kısa sürede gerçeğe dönüştü ve hayranları tarafından büyük ilgiyle karşılandı. Ancak zamanla ilişkilerinde yaşadıkları anlaşmazlıklar ve yoğun iş temposu nedeniyle çift sürpriz bir şekilde ayrılma kararı aldı. Taraftarlar ayrılık haberiyle derin bir üzüntü yaşasa da taraflar bu konuda sessiz kalmayı tercih etti. Taki Gökberk Demirci son açıklamasıyla bu sessizliği bozana kadar. Bir dergi programına özel röportaj veren Gökberk Demirci, "Özge ve ben ilişkimiz boyunca birbirimize karşı her zaman dürüst olduk. Harika anlar yaşadık. Çok iyi sevgiliydik. Ancak bazen tek başına aşk yeterli olmuyor. Farklı beklentiler, yoğunluk ve hayat akışı nedeniyle bir süre ayrı kalmak zorunda kaldık." Ancak Demirci'nin açıklamaları bununla sınırlı kalmadı. İlişkilerinin henüz bitmediğini ve tekrar birlikte olduklarını itiraf ederek sözlerine devam etti. Özge ve ben uzun süre ayrı kalamazdık. Aramızda çok güçlü bir bağ var. Yollarımız bir süre ayrılsa da gönüllerimiz hep birbirini aradı. Bu süreçte neyin önemli olduğunu daha iyi anladık. Tekrar birlikteyiz ve bu sefer her şeyin daha çok farkındayız, dedi. Bu açıklamalar hem sosyal medyada hem de dergi camiasında büyük yankı buldu. Çiftin takipçileri yeniden bir araya gelmelerine sevinçle tepki gösterdi. Sosyal medyada paylaşılan yorumlar, Gökberk ve Özge arasındaki aşkın her zaman bitmediğine olan inancın sürdüğünü gösterdi. İlişkilerinde yeni bir sayfa açan çift, ilişkileri hakkında açıklama yapan Gökberk Demirci ve Özge Yağız, bu kez daha güçlü adımlarla ilerlemeye kararlı görünüyor. Hayranların gözleri ise artık çiftin ortak projelerine ve tekrar kamera karşısına geçip geçmeyeceklerine çevrilmiş durumda. Dönemin popüler çiftlerinden Gökberk Demirci ve Özge Yağız, uzun süren sessizliğine sonunda son verdi. Ayrılıklarıyla hayranlarını derinden üzen çift, yeniden bir araya gelerek hem aşklarına hem de hayranlarına umut verdi. Ayrılıklarının ardından aylarca görüşmeyen, birlikte görülmeyen ve uzak durulan Gökberk Demirci, sonunda uzun zamandır beklenen açıklamayı yaptı. Sözleri, samimiyeti ve duygusuyla magazin dünyasında derin yankı uyandırdı. Gökberk Demirci, verdiği röportajda ayrılık süreci ve duyguları hakkında